Kayseri İnternet Gazetecileri Derneği Başkanı Duygu Uludaşdemir ve Yönetim Kurulu üyeleri Mehmet Uzel, Mustafa Sivaslıoğlu, İsmail Yıldız'la Öner Çalış ilk olarak MHP Kayseri İl Başkanı Serkan Tok'u ziyaret etti. MHP İl Başkanlığı ziyaretinde basında yaşanan sorunlar masaya yatırıldı. Ziyarette konuşan KİGADER Başkanı Duygu Uludaşdemir, son günlerde yapılan saldırılara değinerek medyanın hak ettiği tavrın bu olmadığını dile getirdi. MHP Kayseri İl Başkanı Serkan Toksa, medyanın zor şartlar içinde görev yaptığını belirterek her zaman medyanın yanında olacaklarını söyledi. Kayseri İnternet Gazetecileri Derneği üyeleri daha sonra CHP Kayseri İl Başkanı Ümit Özer'i ve CHP Kayseri Milletvekili Çetin Arık'ı ziyaret etti. Burada konuşan CHP Kayseri İl Başkanı Ümit Özer ise bizler tarafsız haberciliğin ve doğru haberin önemini bilen kişiler olarak sizlerin yanında olacağız dedi. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren CHP Kayseri Milletvekili Çetin Arık da dernek olarak tarafsız bir şekilde çıktığınız bu yolda başarılarınızın devamını diliyorum diye konuştu.